Geliyor geliyor Davut geliyor.
Ha, onu kaldırdım yeter. O sıkıntı yok. Pompalı var onda. Uf, gelen düşüyor anasını satayım. Gel <laughs> gel Davut'a. Davut domuz avlıyor anasını. <laughs>
Çok iyi.
Binanın içinde bir kişi daha. Tamam öldü. Bir kişi daha var.
Allah belanı versin. Bekle geliyorum.
Tamam baltayı soktum kafasına.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bunun da soktum beynine. Aman adım malları.
Ya Davut, o adama balta sokacaksın da adamlar bizi parçaladı, farkındasın değil mi?
Ama önünde iki kişi vardı. Soktum baltayı. Ne yapayım? <laughs> Delikten çıkmaya çalışıyor. A'da oturdu bir tanesi şeyde.
Ya saçmalama bak. Üç adamın üzerine atlamışım ya. Önüne. Köprü altında hepsi.
İzledim mi? İki kişiyi de headshot.
Bunu görmedim. Köprü altında hepsi.
Yat.
Explosives ready here.
Headshot'ı biz koyalım. İkili siz alın abi. Ne güzel iş ya.
Emre abi
Ben buraya radara bakacağım ya. Burada radar var abi. Buradan bir yerden geliyor bunlar. Burada var mı? Yok.
Ben bunu aldım.
bıçaklayacaktım. Niye?
B'ye dönüyorum.
Sniper öldü bir. Sniper var base'lerinde. Öldü hava bombardımanı. Base'lerinde sniper var. Çıkmayın.
Base'leri nere lan?
Ya Allah belanı versin ya.
Kafadan yedi ama ölmedi.
Bekle bekle bekle. Bekle, gösterme.
Beni kaldır. Yine mi ya? Yine mi ya? Sizin bombardıman uçağını düşürdüm.
Sağından, sağından adam sağından geldi. Sağından geldi baktır.
Bombardımanı düşürdüm İlhan abi. Just.
Gel gel benimle gel. Burada fazla açıkta gel.
Yine Justin'i yine düşürdüm abi. İzliyor musun? Çok iyi.
İzledim, gördüm gördüm.
İki kili de bende.
Baktır.
Oğlum dibimde şey var.
Solda. Altta tank var. Anti tank atamadım. Ona bazuka at.
Bir tane bir tane uçağı düşürdüm beyler. Anasını satayım uçağı.
Ya yukarıda adam var. Üstünde hepsi. Üstten dolaş hemen arkalı onları.
Düşürdüm sonunda uçağı.
Tam arkamda adam. Adam.
Düştü. Önüne iniyor paraşütle.
Aynen. Nerede ama ben görmedim. Paraşütü nerede? Açmadı ki.
O da öldü ama. Görüyor musunuz? Ekrana bakın. <laughs> Adamın beş ölümü varsa üçü benim.
Neresi orası? B miydi abi?
Patlattım kaşarı yine. <laughs> Başına bela oldum lan adamın.
Adamı. Hile orospu çocuğu çünkü. Nasıl vuruyor biliyor musun?
Sinan dibinde adam var. Dikkat et.
Buraya gel buraya.
Tamam, iki kişi üç kişi var orada.
Geberdi üçü de la. Sakin. Öldü öldü üçü de.
Allah Allah.
Ben öldürdüm.
<laughs> Nasıl takla attın lan? <laughs> Hareketlere bak.
<laughs> Oh, benim tuzağa öldüler. <laughs>
Sen ne ara tuzak kurdun oraya?
Ölmeden koştum kurdum.
O da.
Tankı patlattım gider ayak.